Merhaba arkadaşlar, noktalama işaretlerinin son videosuyla birlikteyiz. Gençler, bu videomuzda yay ayraçtan başlayıp noktalama işaretlerini tamamen bitireceğiz. Yay ayraç dediğimiz şey aslında parantez işareti. Yani günlük hayatta parantez diye isimlendirdiğimiz işarettir gençler. Peki nerede kullanılır? Birkaç tane kullanım görevi var gençler. Biz hemen bunlara bakacağız. Öncelikle diyoruz ki cümledeki anlamı tamamlayan ya da cümlenin dışında kalan ek bilgileri verirken biz bu ek bilgileri direkt parantez içine vereceğiz gençler. Ve unutma, parantez içinde verdiğimiz bu ek bilgileri büyük harfle başlatmak zorundayız. Bu ek bilginin içerisinde herhangi bir noktalama işareti varsa, bu ek bilgi direkt bir noktalama işaretiyle bitiyorsa noktalama işaretini parantezin içine dahil etmemiz gerekiyor. Bu da bizim için önemli bir nokta gençler. Bakın burada bir örnek var. Anadolu kentlerini, köylerini, işte burada gençler ek bir bilgi veriyor bakın. Anadolu kentlerini, köylerini gezsek bile görmek için değil, kendimizi göstermek için geziyoruz diye bir cümle var. Bu cümlemin içerisinde ekstradan bir bilgi eklemişim. Ne demişim? Köy sözünü de çekinerek yazıyorum. Bakın köy kelimesini de büyük harfle yazdım. Yazıyorum kelimesinden sonra cümlenin noktası var. Bakın noktayı da parantezin içine dahil ettim. Lütfen dikkat edin. Aynı zamanda gençler bu, bu örnek üzerinden gidebiliriz. Ee, bir eser parçası verildiğinde direkt onun sanatçısını biz yine parantez içinde buradaki gibi gösterebiliyoruz gençler. Diyeceğiz ki ikinci madde olarak özel veya cins isme ait ekler ayraçtan önce yazılır gençler. Dikkat edin. Mesela Yunus Emre'nin diye yazdığımızda tutup da parantez işaretinden sonra kesme işareti sonra da nin diye bir ek asla getirmeyin. Bu kullanım direkt yanlıştır gençler. Parantez işareti e, öncesine getirilecek bu ek ve kesme işaretiyle de ayrılacaktır. Bunu da bilelim. Tiyatro eserlerinde konuşacak olan kişinin davranışlarını, nasıl konuşacağını, hal ve hareketlerini göstermek için o yazıları biz yine parantez içine göstereceğiz gençler. Bakın ihtiyar yavaş yavaş kaymakama yaklaşır ve sonrasında konuşmasına başlar. Burada ne yaptık? Konuşmasına başlamadan önce onun nasıl yapacağıyla ilgili direkt bilgimizi verdik. Bunu biz direkt parantez içinde göstereceğiz. Bir söze alay, kinaye katmak için eğer ünlem kullanıyorsak bu ünlemi nerede kullanıyorduk gençler? Tabii ki de parantez işaretinin içerisinde kullanıyorduk. Bunu da bilelim. Böyle de bir kullanım alanı var. Aynı zamanda gençler şüpheyle yaklaşılan tarihlerde, sayılarda yine parantez işareti içerisinde soruişareti kullanılır. Bu da aklımızda bulunsun, yani ünlemin biraz benzeridir diyebiliyoruz. Geleceğiz bir de köşeli ayraca gençler. Köşeli ayraç dediğimiz şey aslında parantez işaretiyle ilgili bir durum gençler. Eğer parantez işaretinin içinde bir daha parantez işareti kullanmamız gerekiyorsa dışarıya köşeli, içeriye normal e, Parantez işareti gelecek gençler. Lütfen dikkat edin. Bakın Halikarnas balıkçısı Cevat Şakir Kabaağaçlı, sonra doğum ölüm yılı, sonra parantez bir daha kapanıyor. Şimdi buradaki mesele şu. Ben burada ekstra bir bilgi verdim mi? Verdim. Normalde bunu ben yay ayraç içine alırdım. Ancak yay ayraç içindeki bilgi tekrar yay ayraçlık bir e, kelime almış. Ne almış burada? Doğum ve ölüm tarihini almış. O zaman ne diyeceğiz? Dışarıya gençler köşeli. Bakın dışarıya köşeli, içeriye yay ayraç gelecektir. Buradaki örnekteki gibi gençler. Bir de diyoruz ki metin aktarmalarında, çevirilerde, anlatılarda çalışmayı yapanın eklediği sözler bazen olabiliyor. Yani bir çeviri var. O çeviride tam anlaşılmayan bir durum oluyor ve çevirmenin kendisi oraya kendi cümlesiyle bir şey ekliyor. İşte bu eklediği kısmı gençler e, biz köşeli ayraçla göstereceğiz. Çok sorulan bir şey değil ama yine de söylemiş olalım. Mesela Eldem Osmanlı'da en önemli fark mezar taşının şeklinde ortaya çık söyledikten sonra bak böyle bir kullanım var. Çevirmen ne yapmış? Farkın diyerek ın in ekini kendisi eklemiş. Çık sözcüğünü, dığını, dini ekini kendisi eklemiş gençler. Böyle bir kullanım karşınıza gelirse görevi budur. Bir de diyeceğiz ki gençler eserlerde kaynak olarak verilen kitap veya maddelerin künyelerine ilişkin bazı ufak ayrıntıları biz yine köşeli parantezde gösterebiliyoruz. İşte burada ne yapmışız? Mesela Reşat Nuri Çalıkuşu gibi bir kullanım varken Reşat Nuri'nin soyadını ekstradan böyle köşeli parantezle gösterebiliyoruz. Bunu da bilelim ama sınavda bunlardan gelmez gençler, bilginiz olsun. Gelelim asıl önemli işaretlerimizden bir tanesi olan kesme işaretine gençler. Çok fazla soru gelir. Çok da güzel yazım kuralından sorular vardır bununla ilgili gençler. Diyeceğiz ki öncelikle kesme işareti özel isme getirilen çekim eklerini ayırmak için kullanılır. Bu çekim ekleri nelerdir? Genelde iyelik eki oluyor, hal ekleri oluyor, ne bileyim çoğul eki olabiliyor, şahs ekleri olabiliyor. Gerçi o fiillerde olur, şahs ekleri hani özel isme gelmez ama ek eylem olabiliyor. Birçok çekim ekimiz var gençler. İşte bu çekim eklerini biz özel isme getirdiğimizde direkt kesme işaretiyle ayıracağız. Mesela Kurtuluş Savaşı bir özel isimdir. N, N ekini aldığında, daha doğrusu I, I ekini aldığında bakın ne yaptık? Kesme işaretiyle ayırdık. Atatürk ün ya da Türkiye'mizin Refik Halit Karaymış gibi kullanımlarda direkt kesme işaretini kullanacağız gençler. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olursa o halen özel isimdir. Yine kesme işareti kullanılacak. Yazım kurallarını hatırlayın. Biz demiştik ki Hisar normalde hani yer bildiren bir isim, normalde cins isim. Ancak bu artık bir mekanın özel ismi olmuştur. Çünkü Anadolu ve Rumeli Hisarı'ndan biridir. Ya da Boğaz kelimesi de aynı şekilde. Direkt bunlarda kısaltmalı söyleyiş var demiştik. Yani İstanbul Boğazı deseydi uzun söyleyiş ama direkt Boğaz demesi kısaltmalı söyleyiştir. Kısaltmalı söyleyişte gençler bunlar halen özel isimdir. Hisar, Boğaz, hani buradaki örnekler. Yine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılacak. Dikkat edin gençler. Belli bir kanun tüzük yönetmeliği kastedildiğinde yine büyük harfle yazılıyorsa eğer o kanun yönetmeliği tüzük ismi, gelen ekler yine kesme işaretiyle ayrılacak. Yani kısacası özel isim bunlar da yine gençler. Bu kanunun on yedinci maddesinin C bendi dediğimizde bakın kanun ın, in. Ya da yukarıda adı geçen yönetmeliğin ikinci maddesine göre dediğimizde bakın yönetmelik artık burada asıl yönetmeliği kastettiği için yine büyük yazılıyor. Kısaltmalı bir söyleyiş burada söz konusudur. Gelen ekler yine ayrılacak gençler. Özel isimler, eğer e, özel isimden sonra parantez işareti içerisinde olan bir bilgi varsa gençler ve özel isme bir çekim eki geliyorsa biz kesme işaretini ve o eki parantezden önce kullanacağız. Bakın buradaki kullanım Yunus Emre'nin bin dört yüz kırk bin üç yüz yirmi. Yani tutup da Yunus Emre'nin diye eki parantezden sonra sakın getirmeyin. Bu kullanım yanlıştır gençler. Ek getirildiğinde Avrupa Birliği kesme işaretiyle kullanılır. Çünkü gençler Avrupa Birliği artık bir kurum kuruluş olarak kabul edilmiyor. Bir ülkedir. Bakın bu bir ülkedir artık. Kendi bayrağı, kendi parası, kendi marşı, ne bileyim. Yani ülkelerin oluşturduğu bir birlik, artık bir ülkedir bu. Dolayısıyla bu bir ülke gibi e, Türkçe'de artık ek alacaktır. Dolayısıyla bir ülkeye gelen ek, özel isme gelen ek gibidir. Kesmeyle ayrılır. O zaman Avrupa Birliği de bir ülkedir. Gelen ek kesmeyle ayrılacak ve bu şekilde özel olarak yani büyük harfle yazılacak diyoruz. Dikkat edin gençler. Bir de kesme işaretinin olmaması gereken yerler var. Bu da çok önemli. Sınavlarda buna yönelik de çok güzel sorular geliyor gençler. Diyeceğiz ki bakın bu madde önemli, genelde kafa karıştırıcı olabiliyor. Sonunda üçüncü tekil kişi iyelik eki olan özel bir isme. Şimdi adım adım gidelim. İyelik eklerini biz isim tamlamasında ve ekler konusunda detaylı bir şekilde zaten işleyeceğiz. Ama ben burada sana kısaca bir bahsedeyim. Mesela kalem kelimesi üzerinden gideceğim, tamam mı? Kalemim, kalemin ve kalemi diyeceğim. Kalemlerimiz ya da kalemimiz, kaleminiz, kalemleri. Tamam, bu şekilde gidiyor. Şimdi bizim olayımız şu. Kalem kime ait birinci cümlede? Bana ait değil mi? O zaman bu birinci tekil şahıs iyelik ekidir. Peki kalemin dediğimde kalem kime ait? Sana ait. O zaman bu ikinci tekil şahıs iyelik ekidir gençler. Peki kalemi dediğimde kalem kime ait? Ona ait. Onun kalemi. İşte gençler bu üçüncü tekil kişi iyelik ekidir. Tamam mı? Kural ne diyor biliyor musunuz? Kural diyor ki kelimenin orijinalinde eğer sonunda üçüncü tekil iyelik eki varsa, yani ı, i varsa, bu ekin dışında başka bir iyelik eki getirdiğimizde kesme işaretini kullanmayacağız. Örnek vereyim hemen bakın, bunların dışında örnek vereceğim. Van Gölü dediğimizde bu göl neyin gölü? Van'ın gölü değil mi? Güzel. O zaman sondaki ü nedir? Gölün Van'a ait olduğunu bildiren bir iyelik ekidir. Güzel. Peki bu özel isim mi? Özel isim. Bakın ne diyoruz? Sonunda ı, i olan, ı, i iyelik eki olan özel isme bu iyelik eki dışında başka bir iyelik eki gelirse kesme kullanma. Yani Van Gölümüz. Bakın ımız imiz bize ait olduğunu gösterdik. Kesme kullanmayacağız. Van Gölünüz kullanmayacağız. Anlaştık mı gençler? Mesele bu. Diğer örneklere bakalım. Mesela Boğaz Köprüsü değil mi? Hemen yazayım bu şekilde orijinalini. Boğaz Köprüsü. Şimdi orijinalinde Ü var mı? Var. Peki bu köprü neye ait? Boğaza ait. Demek ki buradaki Ü iyelik ekidir gençler. Sonunda I, I, U, Ü yani üçüncü şahıs iyelik eki olan bir özel isim. Bu ek dışında I, I, U, Ü dışında başka bir iyelik eki aldığında kesinlikle kesme işareti kullanmayacağız. Hocam peki iyelik eki dışında bir şey alırsa o zaman kullanacaksın. Mesela Van Gölümüz deyince kesmeyle ayırmıyoruz ama Van Gölü'nde dediğin an kesme kullanacaksın. Niye? Çünkü N ya da D de burada iyelik eki değil. Yani I, I iyelik ekine başka bir iyelik eki gelince bunları ayırma diyoruz. Mesele bu kadar gençler. Amik Ovası mesela. Amik Ovası I var ama Amik Ovamızın dediğimizde ayırmıyoruz. Kuşadası bak S var hocam ama ayrı değil. Hiç önemli değil. Kuşadası'ndaki I iyelik ekidir gençler. O zaman Kuşadası yerine Kuşadamız gibi bir kullanım yaptığımızda kesme işareti kullanmıyoruz. Burası çok önemliydi. İkinci konu, ikinci maddemiz yine çok önemli. Diyeceğiz ki gençler kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına bir çekim eki geldiğinde kesinlikle yine kesme işaretiyle bu ekleri ayırmayacağız. Buraya dikkat edin. Nere, nerelere ayırmıyoruz? Bakın kurum isimlerine gelirse ayırmak yok. Kuruluş isimlerine gelirse ayırmak yok. Kurul isimlerine gelirse de ayırmak yok. Mesela nasıl bir kurul? Bakanlar Kurulu. Bakın kurul ismidir. Ayırma. Birleşim sözcüğüne gelen, birleşim adlarına gelen ekler ayrılmaz. Oturum yine aynı şekilde birleşim, oturum aynı şey. İş yeri adlarına gelen ekler kesinlikle ayrılmayacak gençler. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi bir kurum kuruluştur. Gelen ek kesmeyle ayrılmadı. Türk Dil Kurumu adı üstünde kurumdur. Dolayısıyla bakın Türk Dil Kurumu'ndan dediğimde kesme yok. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı diye bir kurum var. Bakın E A ekini ayırmadım. Türk Dili ve Edebiyatı bölümü artık bir e, kurum ismidir. Bölüm başkanlığı dediğimizde bakın ayırmıyoruz. Bakanlar Kurulu, Türkiye Büyük Millet Meclisi dediğimizde Mavi Köşe Bakkaliyesi bakın iş yeri adıdır. Bunlara gelen ekleri kesinlikle ayırmayacağız. Bu konudaki problem şu oluyor. Bir isim karşınıza çıktığında sıkıntı şu hocam diyor. Bu bir kurum kuruluş mu değil mi acaba? Yani bu ayrımı yapamadığımızda problem yaşıyoruz gençler. Dikkat edelim lütfen. Unutma notumuz var. Diyeceğiz ki Başbakanlık, rektörlük gibi sözler ünlüyle başlayan bir ek aldığında başbakanlığa, rektörlüğe şeklinde yazılacak ve gençler bunlara gelen ekler kesinlikle kesmeyle ayrılmıyor. Niye? Çünkü bunlar da birer kurum kuruluştur. Tamam mı? Ve sondaki K'ler de yumuşak G oluyor. Bu da aklınızda bulunsun. Başbakanlık, Başbakanlık K diye yazmayın. Başbakanlığa, rektörlüğe diye yazıldığını kesinlikle unutmayalım. Devam ediyoruz gençler. <clears throat> Peki hocam özel isme bir yapım eki gelirse gençler yapım ekleri hiçbir şekilde kesme işaretiyle ayrılmaz. Bunun yanında çokluk eki olan lerlar ekini de kesinlikle ayırmayın özel isimle gençler. Yani şöyle sadece özel isim olarak demeyeyim. Lerlar ekini kesme işaretiyle ayırmıyoruz. Tamam mı? Net bir kural söylüyorum sana. Sebebi, sebebi çok farklıdır. Hiç gerek yok. Ö S Y M bize sebep sormaz. Lerlar ekini getirip mesela e, burada örnek var mı? Yazmamışım. Mesela ne desin?
Vanlılar mesela desin ya da işte e, Türkler ya da Ayşeler gibi birçok kullanım yapabiliriz gençler. Hiç önemli değil. Lerler ekini bakın kesinlikle ayırmıyoruz. Bu aklınızda bulunsun. Yapım eklerini de ayırmayacağız zaten. Türk özel isimken Türklük artık onu farklı bir e, anlama büründürdü. Dolayısıyla yapım eki. Türkleşmek, Türkçü, Türkçülük gibi, işte Müslümanlık, Hristiyanlık, Vanlılar gibi gibi birçok kullanım yapabiliyoruz gençler. Özel ad yerine kullanılan o zamirini asla büyük harfle yazmıyoruz. Bunu daha önce de size söylemiştim gençler. Dolayısıyla getirdiğimiz ekleri de kesmeyle ayırmadan direkt yazacağız, tamam mı? Kişi isimlerinden sonra gelen saygı ve unvan sözlerine bir ek getirirsem bunu da ayıracağım. Niye? Çünkü bu artık özel isimdir gençler. Dolayısıyla bey, hanım, efendi gibi kullanımlara ben ek getirirsem onları ayıracağım. Çünkü bunlar artık e, özel isim olarak kabul ediliyor. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için de yine kesme işareti kullanacağız. Ama hangi kısaltmalara gençler? Sonunda herhangi bir noktalama olmayan kısaltmalara biz ek getirdiğimizde kesme işaretini kullanacağız. Bakın T B M M'nin ya da T D K'nin, B M D, A B D D ya da T V Y. Tamam mı? Sayılara getirilen ekleri ayırmak için yine kesme işareti kullanacağız. Dikkat edin, bin dokuz yüz seksen beşte ya da sekizinci ya da ikinci gibi birçok kullanım karşımıza çıkabilir. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına bir ek getirirsek bunu da ayıracağız. Belirli tarihten kastımı hatırlayın, ne demiştim? Tarih bildiren bir rakam varsa ay ve gün isimleri büyük yazılır. Büyük yazılıyorsa özel isimdir. Özel isme gelen ekler bakın kesme işaretiyle ayrılacak. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü, yani ünlü düşmesi olduğunu göstermek için de yine kesme işareti kullanabiliyorduk. Hatırlayın, yine bunu şiirden örnek vermiştik. Karacaoğlan falan çok yapıyordu. Hece ölçüsünü tutturmak için dizedeki bir kelimenin bir ünlüsünü düşürüyor. Düşürdüğünü göstermek için de gençler kesme işareti kullanır. Bakın, düştüm ola sevdiğimin yurduna. Bakın düştüm mi? Yani düştüm mü gibi bir kullanım var. Mı mi soru edatı var. İ'sini düşürmüşler gençler. Bakın kesme işareti kullandık. Bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için yine kullanacağız. Bakın A'dan Z'ye dediğimizde sakın bu şekilde A'dan diye yazmayın gençler. Bu olmaz. A'dan Z'ye ya da eke bir ek getirirsek lıkla dediğimizde bakın yine kesme işaretiyle ayıracağız gençler. Ve gençlik kısa bir video oldu. Burada bitirmiş olduk. Artık noktalama işaretlerinde herhangi bir problemimiz yok. Probleminiz yok gençler. Bir sonraki videoda yeni bir konuya giriş yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın gençler.